Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım şurayı ufak bir gösterdikten sonra şöyle bugün mavi boncuklu Arap ve dumanlıyı ikili şekilde uçuracağım dostlarım. Şimdi onları şuradan alalım. Neredesin mavi boncuk Arap? Şurada. Gel bakalım. Tam o esnada da kuş atladı. Heh. Şimdi onu bir koyayım hedefe. Bugün dumanlıyla bu ikisini uçuracağım dostlar. İkili bir antrenman yapacağım. Geç bakalım. Aferin sana. Şimdi dumanlıyı da koyalım hemen. Gel oğlum. Aferin sana. Bu hala zayıf ya. Ben anlamadım. Bu kuşta niye böyle zayıflık var? İç parazit yapacağım kuşlara da bütün dişi erkekleri ayırmayı bekliyorum. İç parazit sıkıntısı mı yaşıyor acaba? Geç bakayım sen de. Geç geç geç. Aferin. Şimdi bunları ikili kaldıracağım dostlar. Dumanlımızda bir zayıflık var. Sebebini tam bilemiyorum. Sizin de düşünceniz varsa dostlarım. Ya pusma falan yok. Pusma falan yok. Şimdi uçumda da fark edeceksiniz. Fişeklerinde böyle kendini yukarı çekemiyor falan. Bir zayıflığı var hayvanın. Mavi boncuk Arap kalktı. Aferin. Dumanlıyı da kaldıralım. Bakın kanat sesine de yansımış zaten o zayıflığı. Kanat sesi falan da kırık şu anda. Bir zayıflık var ama hasta değil kuş. Yani pusma yok. Bir arızası yok hayvanın. Bilmiyorum, çözemedim. Bir hafta da dinlendirdim onu kendini toplasın diye ama durumu böyle şu anda. Ya aslında kesip ekeliğini beklemek lazım da. Kesmek istemiyorum. Biraz yavruluğunu da görmek istiyorum. Bakın orada çalışıyor. O dumanlı çalışan. Mavi boncuk böyle havada çalışmıyor. Dumanlı hala havada çalışıyor. Yani teki almak için er, erken de olabilir aslında. Daha havayı bitirmemiş de olabilir. Yanlarına da bir tane kuş gitti. Bilmiyorum, bakacağız. Zamanla belli edecek iyice kendini. Bakın Arap da orada. İkisi orada. Aferin, aferin, aferin. Dumanlı'nın hareketleri çok farklı ama güzel. Şu bir tane kuş da geldi lan. Yürü git lan kümesine. <laughs> Geldi bizim kuşların yanına ya. Bakın Dumanlı orada çalışıyor. Ee, atımı, hareketleri falan çok güzel. Gezmesi falan çok güzel. Ama havayı bitirmedi bu galiba ya. Bu herhalde henüz havayı bitirmedi. Kuşların havada çalışma dönemi var biliyorsunuz. Bu daha havayı bitirmedi gibi geliyor bana. Bakın gördünüz mü? Hala havada çalışıyor. Şöyle biraz yakın çekeyim onları size. Bakın Dumanlı orada yine patladı.
Aferin, aferin. Yükseldiler. Güzel, güzel. Uçumları güzel. Şimdi dostlar bunlar uçsun. Ben videomu durdurayım alçaldıklarında. E, ikisinin de hareketlerini size yakalamaya çalışacağım. Uçsunlar, ısınsınlar iyice. Birazdan tekrar videomu açacağım. Dostlarım bayağı yükselttiler bakın. Bu hangisi? Arap mı ya? Ta nereden sıktı sıktı geldi. Çok çok yükselttiler. Kamerada gözüküyorlar mı bilmiyorum. Şimdi alçalttılar bayağı. Bakın yakınlaştırayım, evet. Aferin lan size. Üstteki dumanlı alttaki Arap herhalde, evet. Aynen. Üstteki dumanlı alttaki Arap. Aferin size evlatlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Yani noktadalardı. Ben o esnada videoyu açmadım. Kapatıp gelmeye baş, başladı. Ondan sonra ben videomu açtım dostlar. Aferin size. Şimdi bunlara kuş göstermeyi düşünmüyorum da biraz rüzgar var. Sıkıntı olacağını sezersem yani kuş açacağım tabii ki yere. Ama şu anda kuş göstermek istemiyorum. İyice bir güzel bir antrenman yesinler. Özellikle dumanlı için yani. Arap, Arap çok şey güçlü, kuvvetli. Arap on numara. Arap'ta hiçbir sıkıntı yok. Arap'ı tek uçurur bundan sonra üstüne koya koya sana izletsin. Arap o seviyede. Bakın dumanlı böyle. Geldi. Aferin. Arap çok güçlü dumanlıya göre. Elinize falan aldığınızda da hissediyorsunuz zaten. Böyle güçlü bir hissiyatı veriyor hayvan size. Dumanlı öyle değil. Dumanlı zayıf. Evet, alçalttılar bayağı bir. Gel. Kuş açmadım yere dostlar. Şu an on beş dakika olmuştur sanırım. Yere herhangi bir kuş açmadım. Şimdi olmazsa şu açıya geçeceğim. Oradan daha güzel çekebilirim. Hatta geçeyim dostlar, videomu tekrar açacağım. Aferin dumanlıma. Ha, yine bayağı bir gezime verdiler dostlar ben buraya geçerken. Şimdi geldiler. Arap da bakın alçalttı. Dumanlı ufak bir yoklama yaptı. Gitti. Kuşlar geldikçe hareketlerini yakalamaya çalışacağım dostlarım. Dumanlı yine çalıştı orada. Hala yere kuş açmadım dostlar. Açmayacağım. Uzun bir süre açmayacağım. Açarsam da bir tane açacağım. Arap'ın altına açmakta sıkıntı yok. Dumanlı kuşa pek dayanamıyor. Arap'ın altına istediğiniz kadar kuş açabilirsiniz. Arap yani tam böyle olma aşamalarına geldi artık. Bundan sonra Arap üstüne koya koya devam edecek. Bakın yükseltti biraz. Uçuyorlar. Tekrar videomu açacağım. Geldi dumanlı. Bak gördünüz mü? Taban vurayım dedi. Bu dumanlının vakti var. Bunun daha vakti var. Kuşları kaldıralı tam yarım saat oldu dostlar. Ee, rüzgar var. Rüzgar bayağı bir yordu onları. Şimdi altlarına bir tane kuş çıkarayım ben. Bakın ikisi de orada. Dumanlı patladı.
Dumanlı havada çok çalışıyor. Böyle ikisi de orada. Şimdi bu boz dişiyi çıkaracağım. Gel kızım. Şöyle atalım onu. Evet. Bunlar da böyle uçuyor. Dumanlı yine patladı. Bakın dumanlı yine patladı. Arap'ı da patlattı orada. Ya aslında Arap'ın tek uçması lazımdı. Arap açısından iyi olmadı bu uçum. Ama dumanlı açısından yanında kuş olması iyi. İyice güçlenmesi için havada. Bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Aferin. Ya şu zayıflığı atsa üstünden çok güzel. Dumanlının hareketleri çok güzel. Bu zayıflık kuşu perişan ediyor havada. Bakın geliyor. Yok döndü. Geldiler geldiler geldiler. Öndeki dumanla arkadaki Arap. Geldi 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 geldi. O rüzgar bozdu yine orada patladı. Sokulamadı hayvan. Hava rüzgarlı dostlar. Güçlenmeleri açısından iyi aslında. Güçleniyorlar. Ama oyun anlamında tabii rüzgar sıkıntıya sokuyor. Geldikçe tekrar videomu açacağım. Dostlarım rüzgar şiddetini arttırdı. Ben yeri kalabalıklaştıracağım. Bakın iki yavrumuz da burada. Şu dumanlı. Arap daha burada alttan çıktı bakın. Geliyor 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 geliyor. Yağmur da çiseliyor şu anda dostlar. Bilmiyorum kameradan gözüküyor mu? Geldi, ikisi de geldi. Aman düşmeyin. Düşme dumanlı. Dikkat et. Aferin be, Arap bayağı gitti. He. Ben dumanlıya bakıyordum da bir baktım Arap ta nereye çıkmış. Şimdi yere birkaç tane kuş çıkaracağım. Ya bunlar da hep çık çık yavru ya. Gel bakayım. Şimdi bir tane daha dişi attım yere. Bu dumanlı mı? Arap mı? Arap. Aferin sana. Bu Arap çok iyi olacak. Biraz sabır lazım işte. Uçurup sabretmek, idmanlamak lazım. Çok güzel olacak o. Şuradan bir tane de şu erkek miski atalım. Gel bakalım. Bir tane daha kuş attım dostlar. Dumanlı hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Kuşta bir problem var. Sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Yani daha havayı mı bitiremedi? Böyle zorluyor taklalarda sersemliyor. Ya tüyü de sıkıştırıyor olabilir. Bu ince tüyleri, kanat dibinde fitil fitil tüyleri de canını yakıyor da olabilir. Bakın geldi. Ama rüzgar bozacak onu. Bakın gördünüz mü? Rüzgar hemen savurdu. Güçsüz zaten. Gel. Aferin. Biraz güçlense çok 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 güzel olacak o. Geliyorlar, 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 geliyorlar. İkisi de geldi.
Aferin Dumanlı be. Maşallah. Aferin sana. O iner de Arap onu uçuma verdirttiriyor. Dumanlı şimdiye kadar inmişti. O yoruldu. Yarım saati geçti şu an. kırk dakika civarında oldu. Dumanlı geldi. Bakın gördünüz mü? Böyle tersliyor işte. Biraz daha yatırayım diyeceğim. Ya aslında ekeliğini beklemek lazım. Kesip ekeliğini bekleyeceksin ama işte biraz daha beklemek istiyorum. Ben onu biraz daha yatırayım en iyisi. on on beş gün iyice dinlensin. İnce fitil tüyleri varsa onları da bitirsin. Ondan sonra uçururuz. Kuşlar geldikçe tekrar videomu açacağım. Dumanlı geliyor, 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 geliyor. Şu an rüzgar yok. Şu an durdu bir anda. Aa, bak tersledi, gördünüz mü dostlar? İşte bu şekilde problemleri var. İndi. Maşallah oğluma, tamam. İşte bu zayıflıktan da yapıyor bunu. Tüyden de muhtemelen tüy de sıkıştırıyor onu. Tüyden de yapıyor olabilir. Biraz güçlendiği zaman çok güzel olacak. kırk dakika uçtu dostlar. Şimdi mavi boncuklu Arap'ımız havada kaldı. Onun altını kalabalık edeceğim. Ee, bu güçlü. Bunda sıkıntı yok. Bunun altına kuş açabiliriz. Hiçbir problem yok. Yani şimdi onun altını biraz kalabalık edelim ve onu izleyelim dostlar. Evet. İşte yakalayamadım. Yakalayamadım. Tabanını falan yakalayamadım. Geldi, güzel bir çalışma yaptı. Yakalayamadım maalesef. Tamam, şimdi birazcık daha açımı daha güzel yaptım. Geldikçe videomu açacağım. Aferin. Biraz inmeye niyetlendi ama inmez. Hemen ineceğini düşünmüyorum. O daha uçacak. O daha uçacak. Tekrar videomu açacağım. Ya yine yakalayamadım ya. Arkadaş geldiği yer belli değil ki. Daha yerini yapamadı hayvan ya. Bir oradan geliyor, bir oradan geliyor. Yakalayamıyorum. Bu sefer de buradan geldi. Yabanilerin arasında oynadı resmen. Gördünüz mü yabanileri dostlar? Aferin sana. İşte böyle. Rüzgar da var biraz ama. Geliyor mu yine? İneceğim mi oğlum? Yok. Aferin. Geldi, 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 geldi. Az önce bir çalışma yaptı da yakalayamadım onu. Bayağı bir inmeye zorluyor şu anda. Gel. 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 Aferin. Sıkı sıkı, altı dolu. Sıkı bir hayvan. Güzel bir hayvan. Bu zamanla metrajını, taklasını arttıracak. Geçen seneki abisi de böyle başlamıştı. O çok güzel arttırmıştı. Hala onun videolarını açıp izliyorum dostlar. Arada açıp izliyorum o yavrumuzu. Son derece keyifliydi. Bunun öz abisi. Aynı anne babadan.
Aferin sana. Ee, rüzgar da var ama sıkıntı yok. Şu an güzel. Ben yine yerime geçeyim. Lan nereden geldim be? Zor yakaladım. İniyor musun? İn. İn in in. İnebilirsin oğlum. Yok. Maşallah maşallah maşallah. Abi kuş böyle olacak. Yani yanlış anlamayın beni dostlar ama kuş inmeye karar verdi diye hemen pat diye inmeyecek. Bu bayağıdır inmeye zorluyor. Gördünüz mü? Altı dolu. Böyle hayvan iyi olur, kötü olur, iyi oynar, kötü oynar bilmiyorum ama insana bir şeyler izlettirir. Kuş böyle olacak. O sizin iyi oynayıp kötü oynama şeyi sizin beklentilerinize de bağlı. Ne bekliyorsunuz işte, kaç metre, kaç takla bekliyorsunuz, o size de bağlı. Ama kuş böyle altı dolu olacak. Direkt pat diye inen kuş inmeye karar verip bize gelmez dostlar. Aferin sana. Hiç pırıltı mırıltı da vermiyorum. Hiç artık e, bu yavrumuzda kafamız rahat dostlar. Gerekli eğitimleri verdik. Bundan sonra uçurup arkanıza yaslanıp bu yavruyu mesela üstüne koymasını bekleyeceksiniz yani. Şu an bir saat oldu dostlar. Saatini doldurdu. Şu an bir inmeye zorluyor. Bakalım ne kadar daha kalacak havada, merak ediyorum. Bakın arkamdan geldi, gördünüz mü? İşte bu yüzden yakalayamıyorum. Döndü dolaştı, pat diye arkamdan geldi yani. Rastgele gördüm ben de. Video açık olmasa çekememiştim yani. Çok fazla durdurmayayım videoyu. Çok fazla durdurmayayım. Ee, ben uzun yerlerini sonradan kesiyorum dostlar. Bu da bir iş. Ee, videoyu editlemek, kesip kırpmak. Ee, ben bayağı bir özen gösteriyorum. Ham haliyle atmıyorum videoları. Ee, o da bir ayrı bir emek dostlar. Ha geldi. İneceğim mi oğlum? Valla ben de yoruldum. Sabahtan beri kuş uçuruyorum dostlar. Ben de yoruldum. İnse iyi olur. Maşallah sana be. Maşallah sana be. Gitgide abisine benziyor. Gitgide abisine benziyor. Gel. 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 Aferin sana. Aferin sana oğlum. Maşallah sana. Maşallah benim oğluma. Çok güzel. Çok sevdiğim hareketler bunlar dostlar. Çok sevdiğim hareketler. Bu inme şeyleri yani böyle olacak hayvanın. Yani kuşun inişi böyle olacak. Geldi geldi geldi, arkamdan geldi. Aferin lan sana be. Aferin işte bu be. Maşallah. Maşallah. Dostlarım rüzgar bayağı bir şiddetini arttırdı. Bakın şöyle otlardan falan belli. Hayvanı zorluyor. Hayvanı zorluyor. O yüzden ben şu kümesi de açacağım. Şu kümesteki yavrular da çıksın. Pırıltı vermeyeceğim. Sadece altını kalabalık tutmak istiyorum. Açtım orayı da. Evet, Arap'ımız da şurada.
Bakalım o yavrular da çıkacak mı? Gel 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 gel. Rüzgar var dostlar. Rüzgar kuşa hata yaptırır. Bu kuşun hatası değil. Rüzgarda uçurmamak lazım normalde. Ama ben antrenmansız kalmasını istemediğim için. Evet, yavrular çıkıyor. Uçurdum. Rüzgar kuşa hata yaptırır dostlar. Bu da onun yumurta ikizi. Bunu da uçurdum ben bugün. Bakın o yumurta ikizi onun. Yeşil boncuklu Arap o dişi. Mavi boncuk Arap uçan o erkek. Bu da ufak ufak teke düşüyor. Bunu artık teke alırım ben de. O uçtu bugün, yoruldu. Gerekli uçumları yaptı. Aferin sana, gel. Aferin. O şimdi iner ama bakalım. Belki de uçacak onunla. Kümesten çıkarken uçuma verdi. Aferin kız. Aferin kız. Bir dişi izleyeceğiz herhalde bu sezon dostlar. Dişi izlemeyeli bayağı bir zaman oldu. Onu da uçurur görürüz. Geliyor mu? Evet, geldi. Aferin kız sana. Sen bu iki kere uçurdum ben bunu bugün. Bugün iki kere uçtu. Bakın üçüncüne kendi kendine kalktı uçuyor. Ama kuşlarla, yavrularla uçurdum. Tek değil. Yavrularla uçurdum iki kere. Şimdi kalktı kendi uçuyor. Maşallah. Şimdi ama hangisi hangisi tam anlayamıyorum. Heh, bu mavi boncuk herhalde. Evet, bu mavi boncuk. Belli. Daha sıkı böyle. Hareketlerinden anlıyorum. Yo, bu bakayım ya. Heh, mavi boncuk bu. Mavi boncuk bu. Yeşil boncuk bu. İki yumurta ikizi bunlar dostlar. Balkondan getirdiğim ilk yavrular bunlar bu sezon. Balkondan getirdiğim ilk yavrularımız bunlar. Şu an iki yumurta ikizi olarak uçuyorlar. Bir erkek bir dişi olmak üzere. Videoyu da durdurmuyorum. Sık sık gelip yokluyorlar ya. Video uzun olacak ama ne yapayım. Bakın bu dişi. Yeşil boncuklu Arap. İn in kızım in. Aferin sana, aferin sana. Maşallah maşallah. Kümesten de hala kuş çıkıyor. Aferin kızımız indi mi? Allah Allah, bu da sıkıladı iyice kendini ya. Maşallah ya. İndi. Yeşil boncuklu Arap'ımız indi. Mavi boncuk geldi. Ey maşallah sana be. Ey maşallah sana be. Altı çok dolu ya. Maşallah. Çok sevdiğim hareketler. Yani şu bile bana keyif vermeye yetiyor. Hayvan daha hazır değil. Daha hani ne diyeyim, kendini tam yapmış bir kuş değil. Daha o dolduracak, daha üstüne koyacak. Ama şu bile inanın bana keyif veriyor. Maşallah sana be. Güzel, Araplarımızdan son derece memnunum. Allah herkese de nasip etsin böyle keyif verdiği kuşlar diyeyim. Yani keyif alıyorsanız bir hayvanlardan yeterli. Daha fazlasını aramaya gerek yok. Çünkü bunun sonu yok. İyinin iyisi bitmez. Sürekli arayış içinde olmaya gerek yok. Arayış insanı yorar. Keyif vermez, sıkıntıya sokar.
Şöyle ufak tatlı çapta keyif alıyorsanız bir soydan, bir kuşlardan daha da fazla arayışa girmeye gerek yok. Ha, çok hoşunuza giden kuşlar olur, tamam. Kuşlarınızın arasına dahil edebilirsiniz ama arayış başka bir şey. Arayışa girmeye gerek yok dostlar. Mavi boncuklu Arap'ımız da artık iner diye düşünüyorum. Şu an bir saat on beş dakika oldu. Tam bir saat on beş dakikadır havada. Ee, ben de yoruldum. Yani inmesini istiyorum açıkçası. Aferin. İnmesini istiyorum. Geldi, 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 geldi. Aferin oğluma. Maşallah. <clears throat> İniyor musun evlat? İniyor musun evlat? Yerdekiler de bir şeyden ürktü. İn oğlum, in. İn oğlum. İn oğlum, yeter. Aferin sana be. Aferin, senin canını yerim ben. Maşallah. İşte bu dostlar. Maşallah benim oğluma. Yorumlarınızı, maşallahlarınızı bekliyorum dostlar. Yani son derece keyif aldığım bir uçum sergiledi mavi boncuklu Arap'ımız. Böyle. Dediğim gibi o daha üstüne koyacak. Çok güzel günleri olacak. Özellikle ekeliğinde çok daha güzel olacak. İnşallah başına bir iş getirtmeden kuşumuzun ekeliğini görürüz dostlar. Ya aslında kesmek lazım. Onu, dumanlıyı kesip ekeliklerini beklemek lazım. Zaten yeni yavrular var. Bu konu hakkında da yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Ee, keselim mi kuşlarımızı? Ekeliğe bırakalım mı? Dumanlıyı, mavi boncuklu Arap'ı falan. Ee, zaten yeni yavrularımız var. Yeni sökülecek, teke düşecek yavrularımız var. Bunlar hep yeni yavrular. Bunları izleyeceğiz hep beraber inşallah. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum dostlar. Hava bayağı bozdu. Ben de üşüteceğim burada. Ee, videomu da ufak ufak sonlandırayım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.